Show Ana Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Hande Bayraktar. Günün öne çıkan başlıklarını aktaracağız ama öncelikle Kurban Bayramınız kutlu olsun diyelim ve e, hemen başlayalım. Büyükleri ziyaret edelim, dargınlıkları bitirelim dedi. Bayram namazı sonrası tüm Türkiye'ye mesaj verdi. Birlik beraberlik çağrısı yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan bu bayramda da görevi başındaki Mehmetçiği unutmadı.
Kurban Bayramı'nda bu yakınlığı yaşamalıyız, yaşatmalıyız. Yakınlarımızı ziyarette en ufak bir inşallah sıkıntı olmamalı.
Bayram geleneklerinin önemine değindi. Büyüklerin ziyaret edilmesi gerektiğini söyledi. Dargınlara da mesaj verdi.
Dargınlar, küskünler varsa bir olmalıyız, beraber olmalıyız. Bu dargınlığı, küskünlüğü atmalıyız. Bu bahaneleri aşarak inşallah milletçe bunu başarmalıyız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ailesiyle bayram tatilini geçirdiği Muğla'nın Marmaris ilçesindeydi. Namazını Okluk'taki Millet Camii'nde kıldı. Namazın ardından vatandaşlarla bayramlaştı, fotoğraf çektirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Hakkari'de görevi başındaki Mehmetçiğin bayramını da kutladı.
Mehmetçiklerimizi gözlerinden öpüyorum. Ülkemizin dört bir yanında Mehmet'imizin verdiği bu kahramanlık mücadelesi hiçbir zaman unutulmayacaktır.